Biliyor.
Biraz engebeli olmuş.
Hı hı.
Düz değil, düz.
Ay maşallah, subhanallah. Hadi bakalım.
Şöyle istersen çıkar, ben şöyle oturayım daha iyi. Nereye oturuyoruz?
Heh, şuraya otur.
Bak misafirlerin var baba, Rüştü amca. Tanıyorsun, hatırladın.
Evet. Evet.
Yeter ki iyi ol. İyi.
İyi de işte
İyi gördüm, çok iyi gördüm. Kafa iyi olacak, kafa. Sen korkma.
kafada bir şey yok. Kafada bir şey yok da şu var. Hiçbir şey düşünmedim de onun için. Belki birinci de odur. Benim başlıca sabah kahvaltım peynir, zeytin, domates.
Şeyimiz
Yumurta.
Tahin pekmez. Ha, yumurta da var. Yumurta başta geliyor.
zaten ben he?
Yatarken yemek yemem ben.
Ne kadar içmiş?
Yatmadan değil, bir saat evvel, 1,5 saat evvel yerim. Yatacağıma yakın yoğurt yerim yahut yoğurt ayran yerim.
Asla yatarken yemek yok.
Yoğurt ayran yapar yerim.
Ben Şeyda doğduğu zaman sigara bıraktım.
Giresun'da ortaokul yoktu. Ben Giresunluyum esas. Babam Giresun'un Dereli'nin kökeni. Annem Şebinkarahisarlıdır. Ta onlar Kara Hasanlar derler. Fatih'le harp yapmıştır. Onların sülalesindendir annemler de. Orada doğdum, büyüdüm. Ortaokulu orada bitirdim. Tam 44'te asker oldum. Ve lise 1'den ayrıldığım için oradan verdiler bana 11 ay gibi. Ve velhasılı 33 ay 24 gün ne yaptım.
Maşallah.
33 ay 24 gün yaptım, 45 aydan. Abim 46 ay yaptı. 21'liydi. Ben 23'lüyüm, o 21'li. 2 yaş fark var aramızda abimle. Geri kalan kardeşlerimle de 3'er yaş fark var aramızda.
Ben Hendek doğumluyum. 25'liyim. Efendim
Benim şimdiki yaşım.
Başpınar Mahallesi'nde doğdum.
Küçülttüm dedim ya, 25'e düştü.
İlk mektebi Hendek'te bitirdim. Evet hemen. Çiftçilik, mefçilik büyüdüğümüz zaman ne olacak? İşte askere gittik geldik. Askerden sonra Kuvayi Milli hastalığı babamdan, babam benim eski askerlerden, anladın mı? Kuvayi Milli hastalığı oldu. Adapazarı'nda zaten askere gitmeden evvel yazılmıştım ben şeye. O zaman gençtim, 17 yaşındaydım. Sonra İzmit'e şey yaptık. Gittik İzmit'te Kuvayi Milliye daha canlı olarak orada şey yaptık. Grup başkanlığı yaptık. Efendim.
86'ya kadar İzmit'teydik. Anladın mı? Şöyle böyle epey dolaştık. Musa Bey efendim bir damadını kaybetti.
Buradan geçerdi.
Kemal Kuş'un damadını kaybetti.
Evet. Evet.
Bak, nerede o delikanlılar gelsin bakayım. Kaçar yaşındaydınız?
93'te öldü.
He?
7 diyor. 7 yaşındayım.
Bak bunlar ikisi. İkisi bunlar. Anladın mı? Annesi bunu bunun evinde büyüttü. Bu büyüttü. İkisi okudu bak. Bu avukat.
Maşallah.
Bunu tebrik etmek lazım.
Bir tane daha var bundan.
Musa Bey, kusura bakma.
He. Estağfurullah.
Ben de sana çok kıymetli Kemal Paşa'mızın bir şeyini şuraya takıver gel bakayım şey. Tak da onu çeksinler. Bak şu şeyini, şu şeyini şapsın. Bunu sana hediye ediyorum.
Sağ olun.
Şöyle.
Anladın mı?
Dur çıkarayım mı?
Dur sen bırak. Şöyle.
Ha.